Hepinize merhaba krallar. Oyun takıldı. Neyse. Bugün Dream League Soccer.
Hileli Dream League Soccer oynuyoruz.
Dream League Soccer.
Paraya bakın.
Sana bir soccer. <laughs> Neyse.
Yine abiler, espriler, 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 espri bum.
Yürünüz. Bu da bunu alsın. Heh, bu da bunu alsın.
Ronaldo.
Aynı takımın gibi giyin. Aynı. Moklu.
<laughs>
Hmm. Ri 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 ri.
Çocuk adamlar. <laughs> Maça girdik çocuk adamlar.
Ve bu hangi maç bir bakmadım.
Marcel.
Pogba, Pogba ve Mane var en sevdiğim.
<laughs> Pog. Pogba Pog.
Bu niye şu çekti şimdi, ben ekrana dokundum.
Spiker.
E, lan bu De Bruyne var ya, De Bruyne hiç kafa toplarına çıkamıyor. Ronaldo da öyle. Boy, boyuna öyle bir boy var ki ama takımda sadece kafa toplarını alan Pogba var.
Pog işte. <laughs> Pog gibi oynuyor.
Ama bu oğlum çok iyi ya, çok seviyorum bunu.
Ne?
Bir kayıyor. Ee, en rekoru üç defa adama kayıyor. Hiçbir kart yok, bilmem ne yok. Sonra bir dahakine. Sonra bir dahakine. üç defa böyle üç defa arda arda adamların ayağına geçti. Arda arda da kayarak topu aldı. Ama işte bunlar böyle mal. Neyse.
Küfür etme.
Süper spiker, spiker mod on. Konuşmayı öğrensem mod on olacak. Neyse.
Ne söyleyeyim?
De Gea verdi topu. Alba. Al, Al, Alba en hızlı defans oyuncu.
Jordi Alba. Jordi.
Pogba bu sefer bak.
Pog gibi.
Pogba foul yaptı. Foul. Karşı takımın adamlarını söyleyemiyorum.
Pog.
Çünkü bilmiyorum çünkü.
Mal isimliler.
Messi aldı. Messi, Messi koşuyor.
Messi.
Messi verdi pası Neymar Junior Fernandes.
Mal Messi.
Junior, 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 Junior. Neyse. O Mane aldı.
Neymar.
Mane'den beklenmedik bir hareket. Messi gibi bücür.
Beklendik.
Messi koştu, koştu, koştu.
Bücür koştu, bücür koştu.
Ah! Ne yaptın lan Messi? Hadi be Neymar, Neymar çok hızlı ya. Böyle bir ah! Arkadaşlar şimdi orta açınca bizim takımın bir sıkıntısı var. Orta açınca kafa atma şey, özelliği yok. Direkt voley vuruyorlar.
Direkt rövaşataya kalkıyorlar.
Ar
Sonra atamıyorlar, yirmiye gönderiyorlar. Hebele höbele.
Arkadaşlar ben krallar ben de varım ha. Ben bir şey söyleyemiyorum, bilmiyorum. O yüzden söylemiyorum.
Bir de insanın atışı var. Hebele höbele.
Sen sus.
Hmm. Hiç komik değildi değil mi?
He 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 çok komik değil. Çok güldüm. Ha ha ha.
Ha! Bak bunlar beceremiyor. Beceriksiz. Pike miydi o?
Orası
Ben onun pikesini bir gevşeteyim. Şulav pike. Aman yapma lan. Hadi be. İlk defa gol yedim. Balotelli. Oo, ben bu adamı çok seviyorum.
o zaman
Benim hilesizde en iyi karakterim buydu ve ama ben hilesiz oynamak gerçekten istiyorum. Ama çünkü Play Store'dan kalktı.
yüklenmiyor.
Dream League'in bütün oyunları da Play Store'dan kalkıyor. Nasıl bir saçmalık.
Dream League oynamıyor da.
İşte. Dream League işte iki bin on dokuzu, iki bin on sekizi bilmem neyi.
Dream League oynamıyor. iki bin yirmi çıktı bok gibi.
iki bin yirmi bir çıktı.
Onu bilmiyorum.
iki bin yirmi de gider iki bin yirmi iki çıkınca.
iki bin yirmi bok gibi. Biz niye küfür içeriyoruz?
Ee, küfür küfür içerir. Yazacağım. Yazamam. Gerçi ben montaj yapmayı bilmiyorum ki.
Ben sustum. Küfür ediyorum.
Hop. Bak yine voleye kalktı yeri.
Krallar alttaki sağdan da bakabilirsiniz.
Alttaki sağ derken
Şuradan.
orta orası. Orta orta. Alttaki sağ diyor.
Orta değil. Alttaki sağ dediğim o var ya en alt. En alt. En altta gözüküyor.
Alt orta işte şey.
En alt en alt.
Aa, De Bruyne ne yapıyorsun ya? Neyse. Sergio Ramos aldı. De Bruyne alamıyor ya, mal işte. Sonra Pogba şey Mane koşuyor. Mane verdi De Bruyne. De Bruyne koşuyor, koşuyor. Götü boklu koşuyor. O bokla nasıl koşuyorsun? Messi aldı. Canım orta. Kimi orta açıyorsun? Neymar'a. Neymar çekti ve kalecine sekti. Arama topçusuna. Oradan da Alba'ya. Alba mal gibi gol atamadı. Kale boş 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 boş. Senin gibi boş. Ama ben Alba'yı en sevdiğim. Ya defans yapamıyor ama çok hızlı bir defans yani. Niye defanssın sen lan? Orta sağ, sağ açığı falan var o adamın ya. Sağ açık ya bu adam.
Sol açık, sağ açık. Yeri açık.
Bu an.
Önü açık. Götü açık.
Bak Alba sürekli önde gidiyor bu.
Jordi Alba.
Ofansif oynamayı sevmem. Arkadaş üç gelecek, üç gelecek, üç gelecek. Bak.
Adamlar bir tane daha.
Hülü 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 hülü. Gol demiştim üç geliyor diye. Bu maçı sallamasyon oynadım.
Arkadaşlar bu şey attı. Evet söyleyemedim. Krallar bu on bir kere gol atmış bir maçında.
üç maçımda rekor olarak on bir gol attım. Bir maçta on gol. Sonra dokuz gol iki maçta. O kadar. Zaten sekiz tane dokuz tane maç yaptım siz yokken. Maçlar çok uzun sürüyor. Bak.
Daha seksen ikinci seksen üçüncü dakikada.
Bir futbol oynayışım var. Hemen hemen. Bak bak. Oo, Alba sevdim seni bak.
Jordi Alba.
Şimdi önceden
Bir tane sanatçım var. Hemen öbere.
ön, önceden orta sahada Mane yerine Modric vardı. İlk başta iyi gibiydi ama sonradan batırdı işi iyicene. Lan Neymar.
Junior.
Tam da çörüklendi. Şaka yaptım şaka. Niye şörüklensin? <laughs> O Messi. Messi kafa topunu aldı. Lan Ronaldo. Lan ne oluyor? doksana taktı.
Nasıl taktı? Afiş mi taktı?
Arkadaşlar Neymar neyse neyse hiç ipucu vermeyeyim en iyisi.
Junior.
En iyisi. üç gol atmış. Beklemiyordum. Neymar Neymar <laughs> Neymar şu an takımın en iyi
Beklenmedik bir şey. <laughs> En iyi oyuncu.
lige giriyoruz.
Bu arada arkadaşlar beş
Turnuva turnuva istatistikleri. Neymar on sekiz tane gol atmış. Oha Messi sen nerede on tane asist yaptın? Ben arkadaşlar şu an Messi golde birinci, Neymar'ı asiste birinci sanıyordum da tam tersiymiş.
Ronaldo Ronaldo hep
Ama yine yine Neymar'la Messi aynı.
Ronaldo hep üçüncü.
Ama Ronaldo'nun iki istatistiği de çok iyi. Ama gerçi Messi'nin daha iyi. Neymar'ın daha iyi.
Takımın istatistikleri tablo. Arkadaşlar bakın. Şu puana bakın, yirmi dört puan.
elli iki Agne G F.
İlk defa bu Estoril ikinci oldu. Sürekli ikinci. Hıbırnı, şu yeşil şey Hıbırnı'na üçüncü olan.
Üçüncü.
Bir de yedinci Hayat. Onunla bir maç yaptık. Adamı yamulttum. Adam bir ha. O yedinci oldu, orada kaldı. Adam yamuldu yamuldu. Kaç maçımız kalmış?
Sıfır.
Handaşlar, kardeşler, kar krallar, karındaşlar.
Altı. Altı altı.
Altı maç sonra.
Bu arada krallar, bizim yaşlarımızı söylüyorum.
Söyleme.
Söylerim. Küçük adam.
on yedi.
Yalancı.
Evet, on sekizim.
Yalan atıyor arkadaşlar. on yaşında.
Yani yalan atma, on iki yaşındayım. Ne, neyse.
O zaman ben de dokuz yaşındayım.
İşin şakasıydı. İşin şakasıydı.
Ee, arkadaşlar bana vuruyor. Bana vuruyor.
Evet.
Ben de yaklıyorum. Kanım acıdı.
İnşallah inanmamışsınızdır.
Doğru. Şaka yaptım.
İnşallah in, inşallah inanmamışsınızdır.
Şaka yaptım.
İnanmamışsınızdır. Çünkü böyle bir şiddet içerir. Ve böyle bir şey yapmak biz yasak yani.
Biz mal olduk.
Polis polis bizim evi basar.
Polis çağırırız.
Evi evi basar.
Lan basmasın.
Neyse, konuşmayı unuttum. En son böyle bir şaka yapalım dedik. Neyse. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
<laughs>